Herkese merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Umarım iyisinizdir.
Ne oldu böyle altılı masaya döndü burası?
Evet, meclis gibi olduk birden.
<laughs> Ee, son videonun üzerinden yaklaşık üç dört beş gün geçti.
Karadağ Meclisi.
Biz Instagram'da bir anket yaptık. Biraz dertleşelim, biraz da son olaylardan bir kez daha bahsedelim mi dedik. Evet dediniz. Şimdi onlardan bahsedeceğiz hızlıca. Ee, çok uzatmayacağız. Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyoruz. Çünkü o günden bu yana yaklaşık yüz kişiyle konuştuk Instagram'da. Gerek YouTube yorumlarda. Ee, ben size o video çekildikten sonra neler olduğundan bahsedeceğim birazcık. O, o günden sonra, o günün akşamı, o videoyu yüklediğimiz akşam Central Point City var. Türklerin çok yaşadığı bölgelerde, yani bunlar site, binaların olduğu sitelerde yürüyüşler yaptılar. Polisler arkalarındaydı ve bunların arasına Türkler de girdi. Dahil olduğumuz WhatsApp gruplarında da bizzat gördük. Ya biz girdik aralarına. Hiç umurlarında olmadı. O günün ertesi gününde bu sefer e, gösteriler Center'a, merkeze taşındı. Orada daha büyük bir kalabalık vardı. Yine aralarına Türkler girdi. Hatta e, bunlar farkındalardı. Neden fark edilmediler ya da fark edilse de niye bir şey olmadı derseniz, burada çok güçlü bir iddia ortaya atıldı. E, doğruluğu tabii ki tartışılır.
Evet.
Bu provoka- provokatörlere her birine iki yüzer euro verilerek e, bir Sırp zengin tarafından, Sırp asıllı zengin bir iş adamı tarafından sokağa çıkın, e, hükümeti hani devirin diye bir eylemde bulunmuşlar. Bunun çok güçlü olduğuna eminiz çünkü birazdan da bahsedeceğimiz şeyler bunu destekleyecek. Ee, Türklerin bir kez aralarında fark edilip de bir şey yapılmaması da bence çok büyük bir şey. Hani bunu destekleyecek bir tez. Ee, o günden sonra o City Kvart'ta oldu. Sonra Center'a geçti. Sonrasında gösteriler bitti. Bir anda durdu. Ondan sonra neler olduğunu şimdi size Deniz anlatacak.
Şöyle söyleyeyim, Podgorica'da çok mekanlar, çok e, işletmelere zarar verildi. E, barda bir abimizin işletmesine zarar verildi. Budva'da bir tekne yandı. Türklere ait bir tekne diye geçiyor. Kotor'da bir neydi?
Çiftlik.
Bir Türklere ait bir çiftlik yandığı söyleniyor. Ama en zararlısı tabii asla kıyaslamıyorum. Podgorica'da özellikle burada olduğu için burada çok işletmelere zarar verildi. Arabalar yandı. Arabalara zarar verdiler. Bizim bir e, transferci, işte rentekarcı bir abimizin iki tane arabası, hatta üç tane arabası zarar gördü. İki tanesi tamamen yandı. Bir tanesine yangın bulaştı yarısına kadar.
Hmm.
Belki görmüşsündür onu da.
Bize tanıdığımız biriydi bu.
Hı hı. Evet, yani bu şekil oldu.
Peki bunların sonucunda bir destek bulabildik mi?
Ee, desteği hiçbir şekilde bulamadık. Yani işin gerçeğini söyleyeyim size. Çok olay çok sıcakken çok yazışmalar oldu. Hatta bizim WhatsApp grubundaki e, Türk gruplarımız Avrupa Birliği'ne kadar yazışmalar yaptı. Avrupa Birliği'ne kadar bu anket niteliğinde e, şikayetlerini söylediler.
Hani CİMER'e şikayet ederiz ya.
CİMER'e de gitti. CİMER'de de yazıldı.
Öyle bir şey.
Bu. Sağ olsunlar bizim Türkiye'den bazı adı bilinen e, abilerimiz bunu bizzat yayınladılar, paylaştılar. E, duyun seslerini diye söylediler. Ama e, bir kısmı duydu. Ve bizim
Ne yazık ki Podgorica, e, Türkiye Podgorica Büyükelçiliği bunların karşısında hiçbir şey yapmadı.
hı hı. Evet.
E, hiçbir geri cevap verilmedi ya da bu zarar gören işletmelere herhangi bir yardım talebinde e, bulunmadılar. Ta ki düne kadar, dün barda dönercisi yanan e, işletme sahibi abimiz e, o zaman gittiler ama ondan önce Karadağ halkının bildiği yerli bir Serova dediğimiz bir e, ofis mobilyaları satan bir mağaza var.
Hı hı. Bizim Bauhaus gibi düşünün arkadaşlar.
Aynen. Dilerseniz yardım ederiz dediler. Yine Türk işletmelerden e, bir yat kulübü, tekne e, inşaatçısı, inşaatı yapan bir şirket galiba.
Hı hı.
Yine o yardım etti. En son Türkiye e, elçiliği yanlarına gitti. Röportaj yaptılar vesaire gibi gibi bunlar oldu. Biz burada bir destek göremedik. Niye hala da göremedik diyorsunuz derseniz de üçüncü konumuza geçiyor olacağım. Bu olayların üçüncü, dördüncü günü videoyu tekrar herkes izlemeye başladı ve dedi ki Karadağlı'dan bıçak çıkıyor dedi.
Evet.
İşte Karadağlılar yaptı dedi. Ee, bu noktada bence haksızlar çünkü Karadağlı'nın elinde bıçak değil bira şişesi vardı. Ama şu noktada haklılar. Orada herkesin uyuduğu bir anda kafede, videoyu tekrar koyarım, bir önceki videoyu koymuştum. Bir anda böyle dururken bakıyor, birilerinin gelmesini bekliyorlar sanki ve bir anda kalkıyorlar.
Ya da bir sese mi filan.
Ya sanmıyorum arkadaşlar.
Sanki böyle ba- bağırış çağırış gibi de. Çünkü adam böyle uyuyordu resmen.
Bir anda fırlıyor.
Bir değişik bir şeydi, anlayamadık yani. Ama neyse, er- neyse.
Videodan sonra e, tutukluların üç tutuk, üç kişi tutuklanmıştı. İkisi serbest bırakıldı. Biri Türk, biri Azerbaycan vatandaşı.
İçeride tutuklu kalan insanın da Türk vatandaşı, Türk pasaportu olmadığı söyleniyor.
Aynen öyle.
Bu kesinleşmiş yani.
Arkadaşlar bu haberi aldığımızda akşam saatleriydi, iyi hatırlıyorum. Ee, şuramda bir yük vardı. O yük kalktı. Tabii ki acı hala duruyor ama size anlatamam. Dedim ki biz dört gün ne yaşadık?
Evet.
Bizim e, Biz fiziksel şiddet görmedik. Fiziksel şiddet görenlerin, psikolojik şiddet görenlerin hakkını kim savunacak? Hakkımızı kim arayacak diye sordum.
Evet. O dört günlük süreçte e, sosyal medyadan e, paylaşımlar yapan işte Karadağ'ın kendi sayfası, kendi sayfasında paylaşımların altına yazanların hepsinin Sırp çoğunluğu olarak e, Türkler adı altında neler neler söylemesi. Biz bir şey yaşamadık. Fakat e, o yorumları gördük. Ne kadar birinci videoda klavye ebeleri desek de e, sadece sosyal medyada e, bu Türkler adı altında kötü kötü cümleler kullanmaları değil. Bizim arkadaşlarımız da çok kötü şeyler yaşadı. Irkçılığa maruz kaldılar. Irkçılığa maruz kalmadan kastım kötü kötü bakışlar, e, bazı mekanlara almamalar. Ondan sonra aynen pasaportlarını bir günlük de olsalar almalar, e, saat bir sonraki gün sabah saat onda gelip alın demeler.
Evlerine polisler gitti.
Yani bu normalde bu ülkede de yasak bir şey. Bunu kendi yerli halkı da söylüyor.
Bunlar kabul edilemeyecek şeylerdi.
Kesinlikle.
Şimdi soruyoruz, bizim hakkımızı kim arayacak? Biz çok güzel bir bütünlük gösterdik. O dediğimiz WhatsApp gruplarında binlerce kişi oldu. Ve herkes birbirine dedi ki sakin kalın, çıkmayın, dökülmeyin, haksız duruma düşmeyin.
Evet. Galeyana gelmeyin dediler. Kesinlikle.
Bu gerçekten göz yaşartıcı bir şeydi. Çünkü biz biliyorsunuz birbirimizi çok etkileyen, gaza getiren bir milletiz ama bu sefer tam tersini yaptık.
Hı hı.
Karadağ hükümeti bu süreci yönetemedi ama biz buradaki Türkler olarak süreci yönettik. Şimdi de soruyoruz e, kim bizim hakkımızı arayacak?
Evet. Hı hı.
Burayı böyle kapatayım arkadaşlar. Çok dallandırıp budaklandırmayayım. E, iki gözü olan herkes görebilir. Türkiye'de bir karşılık vermedi. Sonrasında ta ki düne kadar e, Barış Kalkavan, Podgorica Büyükelçiliği'nde e, görevli kişi. E,
Ya da şunu mu demeliyiz? Lafını kestim, kusura bakma. Sadece güzel günlerde mi birlikte olduğumuzu görmek zorundayız? Hani zor günlerde hiç sesimiz soluğumuz çıkmaz. Sadece güzel günlerde mi birlikte olduğumuz gözükmesi lazım? Sahip çıkıldığı gözükmesi lazım.
evet.
Yani zor günlerde bunlar gözükmüyor mu? İlla tatlıya mı bağlanması lazım? Tatlıya bağlanana kadar insanlar yalnız mı kalması lazım? İyi ki güzel bir toplumuz ki birbirimizi galeyana getirmiyoruz.
Aynen öyle.
Birbirimize sahip çıkıyoruz ve o anda, o sıkıntılı zamanlarda diyeyim, eylem zamanlarında diyeyim, e, çıkmayın arkadaşlar dışarı. Ne olur ne olmaz kavramını gerçekten gerçekten çok güzel bir şekilde adapte ettik.
Korkmuyoruz ama çıkmayın.
Hani bununla, bunları sağlayanlara hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu arada çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten birbirimizi çok iyi, nerede olursa olsun birbirimizi çok iyi tutuyoruz. Kimseye de bizim ihtiyacımız yok diye düşünüyoruz artık.
Ama e, madem bu görevler bu şekilde verildi bu insanlara, insanlar soruyor haklı olarak.
Hı hı.
Ben de soruyorum. Cevabı biliyorsanız lütfen yazın.
E, Türkiye'de bir karşılık vermedi bunlara. Sonrasında e, bu olaylar, işte bu Türk vatandaşının suçsuz olduğu bulunulduğunda, hani ortaya çıktığında ertesi gün meclis toplandı. Dedi ki tamam, vize kararı kaldırılacak, Türklerden özür dilenecek. Özürle hiçbir şey geçmiyor ama sonuçta bir gurur kırılması var burada.
Evet.
Meclis içeri girdi, toplandı yine. Sonrasında ne çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Yabancı şirketlere karşı yasa, yasa tasarıları sunuldu. Ya senin gümrükteki memurun otuz, otuz bir Ekim'de gelen adama ne yapacağını bilmiyor. Ya da burada misafirlerimizden bazıları e, başvurmak istemişler.
Kimse bilmiyor.
En yakın tarihi Ocak ayına veriyorsun vize için. Adamın Kasım'da bileti var, Aralık'ta bileti var. Sen bu vize sürecinin nasıl yönetileceğini söylemeden yabancı şirketlere nasıl geçebiliyorsun? Daha önce de dedik, az önce de bahsettik. Karadağ halkı on dokuz, e, Karadağ hükümeti on dokuz yaşında yeni bir ülke. Sırplara vatandaşlık vermiyor ve bu sebeple Sırplar e, hükümeti düşürmek istediler.
Evet.
Karadağ bunu yönetemedi. Sonucunda Türklere vize uygulandı.
Biz de piyon olduk arkadaşlar.
E, geri adım atılmadı vizede. Üstüne bununla ilgili bir şey demek yerine de dediler ki işte şirket kuracaklar, kuranlar üç, üç tam zamanlı çalışan bulunduracak, biri yerli olacak. İşte e, şirketin döngüsü olacak, faturası bir şeysi kesilecek.
<clears throat>
Her şey tam olacak. Yoksa uzatma yapamazlar, e, şey yapamazlar, I D kartlarını vesaire vesaire. Yani bu ne, e, ne denir ona? Bu ne lahana turşusu? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Aynen. <laughs>
Tam olarak böyle oldu arkadaşlar. E, ben sizinle zaten arada görüntüleri de koymuş oluyor olacağım. Kimlerin ne dediğini, <clears throat> nasıl hareket ettiklerini.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Mesela bunu konuşalım. Ee, misafirlerimizden geri dönüş aldığımızda, vize konusunu açtığımızda insanlar aynı bizim birinci videoda <clears throat> konuştuğumuz gibi düşünmektedirler. Vize geldikten sonra buraya acaba vize vizeye değer bir ülke mi diye düşündüğümüzde insanlar aynı bizim gibi düşünüyor. Yani vize söz konusu olduktan sonra niye başka bir ülke olmasın?
Aynen öyle.
Biz bu şekilde düşünüyoruz. Onlar da aynı şekilde düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz mesela?
Ve e, çok kişiyle konuştuk dedim. Gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan.
Hı hı.
Herkes sordu, söyledi. Biz de aynı şeyi düşünüyoruz bir noktada. E, şirket açmak bu kadar zorlaşırken ya da şirketini devam ettirmek bu kadar zorlaşıyorken Avrupa'da ya da Schengen bölgesine ait bir ülkede e, şirket açacağıma neden Karadağ'da şirket açacağıma döndü.
Hı hı.
İki günde dört bin bilet iptali oldu Türkiye'den Karadağ.
Evet.
Bu sadece Türk, e, T H Y'nin açıkladığı rakam.
Bu anlamda korkunç durumda. Ee, geçen videoda birkaç kişi yorum yapmış Türkler çok fazla e, turizmi etkilemiyor diye. Ne yazık ki etkiliyor arkadaşlar.
Ya kim ne derse desin hani Budva, Kotor ve çevre yerler ama en çok ağırlıkta olan Budva ve Kotor tamamen turizmden besleniyor. Yani bunu sadece biz söylemiyoruz. Sadece bizim Türk arkadaşlarım söylemiyor. Bunu bizzat Karadağ'ın yerli halkı söylüyor.
Aynen öyle.
Yani bunun zaten daha beşinci altıncı günündeyken üzüntülerini fazlasıyla belli etmeye başladılar ki artık marketlerde, kasalarda trebali kese yani poşet ister misiniz demeyi artık Türkçe söylüyorlar.
Evet.
Yani bunları görüyoruz. Yemek yediğimiz zaman afiyet olsun diyorlar. Buyurun diyorlar.
Yani bu olay, bu olaylardan önce görmediğimiz kadar güler yüzü bu olaylardan sonra görmeye başladık ve haklı olarak sorduk.
Tabii yani bir senedir buradayız. Hı hı.
Bunların hepsi komplo muydu?
Bence öyleydi. Yani Avrupa Birliği standart Avrupa Birliği sürecinde olduğu için Karadağ bunu bu şekilde bağladı. Ama biz piyon olduk yani. Ne yazık ki olduk.
Hükümet süreci yönetemedi. Madem Türklere vize getirdik, yabancı şirketlere de arada kaynatalım dediler.
Evet.
Ee, halbuki sorun büyük ihtimalle Sırplardı. Çünkü göstericilerin çoğu Sırp'tı. Türkleri öldürün sloganlarının videolarını paylaşan haber kanalları bir gün sonra hepimiz Türküz, bugün Türküz diye bir paylaşım yaptılar.
Hı hı. Evet. Hepsi öyle dedi.
Yani iki yüzlülük mü diyelim? Unutmak mı diyelim? Balık değiliz, iki günde kimse unutmaz.
Bence bence onlar unutulacağı için bizi de unutur diye düşündüler ve aynı vize getirdiği gibi o düşüncede oldular.
Böyle anlatırız. Yani belki onların görevleri haberleri paylaşmaktı ama e, bilmiyorum. Hızlı unutuldu.
Arkadaşlar çok bilinçsiz çok bilinçsiz bir sistem var.
Hızlı şeyler oldu.
Aynı vizeyi getirdikleri gün gibi yani vizenin daha koşullarını hani detaylarını söylemeden kapıyı kapatıp çıktılar.
Aynen öyle. <laughs> Ertesi gün girdiler.
Ertesi gün söyleriz dediler. Misafirlerimiz bize soruyor hani vizenin şartları nedir? Ne zaman gelecek? Biz de bilmiyorduk. Biz de çok zor durumda kaldık ve bunları e, tam konuyu bitirmeden içerideki insanların, şirkete olan yabancıların nasıl bir süreç içinde hareket etmesi gerektiğini e, yasa tasarısı olarak koydular. Hani meclise sundular, bunları yapın. Bunlar da nelerdir? Çalışan insanların, çalışan yabancıların, şirkete olan yabancıların en az üç tane çalışan olması. E, yerli çalışan.
Ve biri Karadağ'da olması gerekiyor.
Evet.
Gibi gibi yani böyle hani e, Karadağ'da ne yapacağını bilemiyor.
Hı hı.
Türkiye bununla ilgili hiç karşılık vermedi. on dokuz yaşında bir ülke bir günde vize kararı alıyorsa koskoca yüz yılını devirmiş Türkiye Cumhuriyeti buna neden bir karşılık vermiyor?
Evet.
Ee, daha dün karşılık verildi. Barış Kalkavan yine büyükelçi. Dedi ki e, bununla ilgili geri adım atılmazsa biz de tedbirlerimizi artıracağız. Teşekkür ederiz. E, söylemeniz yeterli.
Keşke başında biraz daha... E,
E, ama herhangi bir aksiyon alınmadı şu anda.
evet.
Hepsini geçiyoruz. Sizlerle çok konuştuk, çok dertleştik bu süreçte.
Evet.
E, dediniz ki biz gelecektik Kasım'da, Ocak'ta, ilkbaharda.
<clears throat>
Ne yapalım, ne edelim? Arkadaşlar biz de düşünüyoruz ve şunu fark ettik. Türkiye dışında bir yerde yaşadığımızda, bunu zaten Türkiye'de yapıp buraya geldik.
Hı hı.
Ee, her zaman bir B planımızın olması gerektiğine karar verdik. Düşündük, araştırdık. Birkaç firmayla da görüşüyoruz. Biliyorsunuz bunlar hani e, firmalar aracılığı da aracılığıyla yapılıyor. E, dedik ki biz Karadağ'dan çıkarsak nereye gitmek isteriz? Avrupa ülkesine, Schengen bölgesine. Çünkü biz Karadağ'da denedik. Bu arada biz hala buradayız.
Hı.
Hala işimizin başındayız. Devam ediyoruz.
Evet.
Sadece sizin Türkiye'den Karadağ şirket açtığınız gibi bir B planı oluşturmaya başladık.
<clears throat> Evet, yani bu süreci düşünüyoruz.
Yani bunun sonucunda ülkeler araştırmaya başladık.
Evet, araştırmaya başladık ki neden olmasın dedik. Çünkü burada işimiz çok güzel gidiyor. Çok şükür ki hani misafirlerimiz geliyor, e, farklı iş sektörlerine giriyoruz. Çok iyi arkadaşlıklarımız oluyor. Kendimizi huzurlu hissediyoruz bu dört gün beş gün önceye kadar. E, bir senedir çok mutluyuz. Yeni yerler keşfediyoruz, yeni planlar yapıyoruz, yeni gelecek düşünceleri içine giriyoruz. Fakat e, bu dört beş günlük konu ve yapılan hareketler veya yapılamayan hareketler, öyle söyleyeyim, bizi biraz düşündürdü ve bizim bir B planı, buradan sonra da B planı yapmamız gerektiğini düşündük.
Hatırlattı bize yani.
Aynen. Yani baktık ki e, bizim çevremizdeki insanlar da bizimle hemfikir. Tabii farklı fikirlere sahip olan, geri dönmek isteyen, ülkemize geri dönmek isteyen insanlarımız, hatta dönen insanlarımız da oldu. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız da oldu. Fakat biz e, gezmeyi, e, bunu resmek, resmetmeyi, bunu videoya dökmeyi, sizinle paylaşmayı çok seviyoruz. Ve ikimizin de e, böyle güzel bir düşüncesi var. Farklı bir ülke olsun istiyoruz ve bu direkt Schengen ülkesi olsun istiyoruz.
Evet, e, dediğimiz gibi bir takım adımlar atmaya başladık.
Hı hı.
Eğer isterseniz bunu sizinle de paylaşmayı çok isteriz. Çünkü e, bizimle aynı durumda, aynı düşüncede olan çok insan var.
Ve çözüm bulamayanlar.
E, hani biz bunu Karadağ'da yaptık. Neden başka ülkelerde de yapmayalım? Ve böyle düşündüğünüz kadar ütopik rakamlar değilmiş arkadaşlar.
Hı hı.
Ben gördüm, e, sorduk, araştırdık.
Ya da bize öyle geliyor, bilmiyorum.
Yani burada her zaman size dedik ya, bin beş yüze şirket açan da var, üç bine açan da var, beş bine, on bine açan da var.
Hı hı.
Orada da buna benzer rakamlarla e, gördük.
Evet.
Hani karşılaştık. O yüzden eğer isterseniz biz bu süreci de sizinle de paylaşmak istiyoruz. Güzel ülkeler, Almanya, Estonya, Letonya gibi ülkeler var. E, Finlandiya, Portekiz gibi ülkeler.
Finlandiya, Portekiz, İspanya gibi.
E, bunları değerlendiriyoruz şu an bu aşamadayız. Siz neler yapıyorsunuz? Karadağ planlarınızı ertelediniz mi yoksa hala güvenli? Hala Karadağ güvenli arkadaşlar. Hala güzel bir ülke ama e, her zaman da bir B planı olması gerekiyor.
Hala huzurlu. Evet.
Nasıl ki Türkiye'de yapıyoruz.
Bu zaten tam bir kesinlik içine girdiğimiz bir durum.
Hı hı.
Hani biz yine buradayız. Her türlü işimizi yapacağız ki mutluyuz da.
Buradayız. İşimiz devam ediyor.
Ee, arkadaşlarımızın başına gelen bize gelmedi. Biz sadece okuduklarımızdan ve gördüklerimizden. Şanslıyız diyemem. Hani bize denk gelmedi. Ama o arkadaşlarımıza da tekrardan söylüyoruz. Çok geçmiş olsun. Hani elimizden bir şey gelirse maddi, manevi olarak sonuna kadar yardımcı oluruz.
Hani her zaman derler ya, Türkiye'den bir kere çıktığında oraya geri döndüğünde aynı tadı bulamıyorsun. Ya da işte başka bir ülkede yaşadığında tekrar e, ülkeye dönmek zor geliyor derler ya.
Evet.
Niye Türkiye'ye dönmüyorsunuz diyen çok kişi var. Arkadaşlar biz bu bizim için bir yolculuk. Bir noktada tabii ki Türkiye bizim ana vatanımız.
Hı hı.
İlla ki döneceğiz.
Elbette gideceğiz.
İlla ki orada bir şeyler yapacağız ama biz hayatımızın bir noktasında yurt dışında yaşayabilir miyiz diye düşündük hep.
Hı hı.
Orada bir şeyler kurabilir miyiz diye düşündük ve şu an bunu Karadağ'da bir senedir yapıyoruz. Ve bu bir yandan da aslında bu dört günde çöktüğümüzde çok güzel arkadaşlarımız vardı ki bize elimizden tutup kaldırdılar.
Hı hı.
Dediler ki siz niye başka ülkede yapamıyorsunuz? Ee, hani burada yaptınız, neye orada yapamazsınız?
Evet.
Güzeldi. Ee, dedik ki tamam düşmeyelim, ayağa kalkalım. Çünkü hani bunlar Deniz'in dediği gibi biz fiziksel bir şey yaşamadık ya da kötü bir bakış, kötü bir mesaj almadık ama her şeyi burada gördük, burada tuttuk. Ee, aynen öyle.
İnsan düşünüyor. Bir de midemiz bulandı kavramı olur ya. Biz aslında o kıvamdayız.
Hı hı.
Hani şu an gitsek üzülürüz. Burayı çok özleriz.
Evet, ben Karadağ'ı çok sevdim bu arada.
Yani çünkü çok anılarımız var.
Çok üzülüyorum.
Çok iyi arkadaşlıklarımız var. Gerek yerli kişilerle gerek bizim Türk abilerimiz, ablalarımızla. Fakat bizim aslında bu yol ne olur? Yani bu yol bizim bir hayalimiz gibi, insanın bir hayali gibi. Biz gezmeyi, tozmayı seven çok insanlarız ve size bunları paylaşan bir insanlarız.
Aslında hı hı. Aslında şöyle, biz buraya e, bundan bir beş altı önceki videoya dönerseniz biz Karadağ basamak olarak kullanmak için geldik demiştik.
Evet.
Sonrasında da yine önceki videolarda biz Karadağ basamak olarak kullanmayacağız. Burada bir yaşam kurup işimizi pasif bir gelire getirdikten sonra başka ülkeleri gezmeye gideceğizdik.
Evet.
Yani aslında çoğu kişinin düşündüğü gibi Karadağ basamak olarak kullanıp e, buraya gelmek isteyen insanlar gibi biz de başa döndük.
Hı hı.
Bu düşünceye tekrar döndük.
Hı hı.
Burayı basamak olarak kullanacağız. Avrupa'ya e, bir basamak olarak çıkacağız. Yine buradayız. Yine işimizin başındayız.
Evet.
Araç kiralama hizmetimiz, transfer hizmetimiz devam ediyor.
Şunu diyebilir miyiz? Aslında değişen hiçbir şey yok. Mide bulandı diyoruz fakat sadece planları biraz daha hızlandırdık. B planını mutlaka plana koyuyoruz. Yani
Evet.
Yürürlüğe koyuyoruz.
ortaya koyuyoruz. Yürürlüğe koyuyoruz.
Bunu sizinle paylaşmak isteriz. Ee, hala buraya gelecek olanlar soruyor, güvenli mi, güvenli.
Hı hı.
Burada devam etmek isteyenlere tabii ki de hiçbir şey diyemiyoruz. Gitmek isteyenler gitti, ne yazık ki çok üzüldük ve bizim gibi planlarını çevirenler de oldu.
Evet.
Biz bu insanların da görüşlerini merak ediyoruz. Buraya geleceklerini de merak ediyoruz. Ee, ve isterseniz bunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Çünkü biz burada hayatımızı paylaşıyoruz. Karadağ satmıyoruz, Karadağ güzellemiyoruz.
Evet.
Kendi yaşadıklarımızla iyiyi de kötüyü de size her zaman söyledik.
Şunu yapıyoruz ama ya. Bizim de ayrı bir e, şirketimiz var. C B S Rent-A-Car diye. Biz bunu satıyoruz.
O bizim o bizim kendi şey, hayatımızda olan bir parça.
Biz kendi şeyimiz sadece. <laughs>
Ee, onu da büyüttük, geliştirdik.
Evet.
Hani çok güzel deneyimler kazandık.
Çok şükür iyi geliştirdik. Çok güzel arkadaşlıklar kazandık.
Ee, evet, aynen öyle. Güzel günler olsun hepimiz için. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen e, Karadağ'a gelecek, Karadağ'da yaşayan ve gelmek isteyen kişilerin yorum yapmasını istiyoruz. Kavga etmeyelim, yine saygılı şekilde birbirimize davranalım.
Yorumlarda evet kavga etmeyelim. Çünkü e, bir tarafta bilen bir insan oluyor, bir tarafta bilmeyen bir insan oluyor veya farklı görüşte insanlar oluyor. Yani kavga etmeyelim. Güzel, güzel bir şekilde e, fikrimizi belirtirsek ona göre biz de hepimiz birbirimize yardımcı olmuş oluruz.
Aynen. Son iki şey söyleyeceğim. Biz bu olaylardan bir gün önce Karadağ'da kiralık ev fiyatlarını çekmiştik. E, hala bilgisayarda duruyor, edite girecek.
Stok video.
İster misiniz?
<laughs>
Onu yayınlayalım mı? Bir de bu süreçlerin bir kısmını biz Instagram'dan paylaşıyoruz. Orada daha hani hızlı bir paylaşım yapabiliyoruz her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Ya da TikTok'tan takip edebilirsiniz. Bizi oralardan takip etmeyi unutmayın. Sizin fikirlerinizi de çok önemsiyoruz. Fikirlerinizi belirtip abone olmayı, beğenip destek vermeyi unutmayın.
Mutlaka.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.